Yaz sezonu bu yıl günlük kiralama düzenlemeleriyle başlayacak. Kısa süreli kiralamalarda komşu onayı şartı getirilmişti. Bu sebeple yeni sezonda müstakil evlere ilgi de daha yüksek oldu.
Ev kiralamada yeni döneme girildi. İlan sitelerinde kriter değişti.
Kiralama sektöründe yeni bir döneme girdik. Daha öncesinde Airbnb yani günlük kiralama metodu hiçbir şekilde denetlenmezken artık bununla ilgili bir takım zorunluluklar getirildi.
Artık apartman ve daireleri turizm amaçlı olarak kiralamak isteyenler tüm kat maliklerinden izin almak zorunda. Hal böyle olunca da müstakil evlere olan talep giderek arttı.
İlk defa bu yaz sezonunda özellikle biliyorsunuz Bodrum, Muğla, İzmir, Antalya gibi güney sahillerinde e, aylık kiralamalar, on beş günlük kiralamalar çok revaçtaydı. Eğer bir villaya talip olmak istiyorlarsa o zaman mutlaka diğer villalardan onay almak zorundalar.
İzin belgesi olmadan turizm amaçlı konut kiralayanlara her bir daire için yüz bin lira idari para cezası uygulanacak.
Kaçak bir şekilde kiralama yaptığınızda ilk işlem yüz bin lira olarak bir para cezası geliyor. Daha sonrasında size on beş gün kadar bir süre veriliyor. Eğer siz yine izin belgenizi almadığınız takdirde beş yüz bin lira bir para cezanız söz konusu. Yine tekrar bir on beş gün süre veriliyor. Eğer tekrar siz aynı şekilde e, herhangi bir şekilde izin belgenizi almadan faaliyetinize devam ettirirseniz bu sefer devlet diyor ki bir milyon T L para cezasına çarptırılmış oluyorsunuz.
Yazlık kiralarındaysa geçen yıla göre ortalama yüzde elli ile yüzde seksen arasında değişen artışlar da söz konusu.
Türkiye'nin hatta dünyanın göz bebeği olan Bodrum e, çok fazla talep alıyor. Biliyorsunuz arz talep durumundaki dengelerden dolayı her zaman kira rakamları da artar. iki artı bir daire kiralamak istediğinizde bile rakam altmış bin liraya çıkmış durumda. Bölgesine göre otuz kırk bin civarında olan yerlerimiz var.